Abdullah ne yapan, iyi misin?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Hadi görüşürüz, ben de. Hande kolay gelsin.
Sağ ol.
Selamünaleyküm. Yaşar abi hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldin Nihat.
Sana ben bir zarf getirdim de sen bu tür işlerden anla bir bak hele.
Neymiş bu?
Ya muhtar verdi. Seçim listesine diye bakmaya diye dedim, elime tutuşturdu. Askerlikle alakalı bir şey herhalde.
Senin vakit gelmiş zaten, 5 günde geçmiş. Yok yazmışlar askerlik.
Vallahi.
Yerinde belli olmuş. Muhal oldu.
Yok ben okuyorum ya. Açık öğretim var benim.
Kaç?
4. yılda inşallah iki ucu bir ortası kaldı. Bitireceğim inşallah.
Biraz zor gibi sanki. Çay için
Yok içmem şimdi, bu atlet, işlik, fanila falan alacağım ya.
hiç gerek yok. Boşuna götürme.
Ya beni tembihlediler işte, oradan gideceğine tırnak makas falan al.
Hiç gerek yok. Hepsi var orada.
Ya bilmiyorum ben.
Gaza getirmesinler.
Yani tabii öyledir.
Öfkelenme, panik yok. İyi yere çıkmış askerliği. Mesleğin de var.
Şu benim usta öğretici belgem vardı. Fırıncılık diploması. Bunu götür git, askerliğin kebabı olur dediler.
Doğru söylemişler. Mühür yok.
Ya mühür yok da onu ben çıraklık okuluna götürdüm. Mühür basacak adam yokmuş.
Tükenmez de tükenir. Doğru muyum?
Konferansım vardı. Günümüz toplumuna iş sezisel bakışta fasaryal döngüsel saptamalar diye ama kaydı gitti herhalde.
Sana iyi tezkereler.